HexP Farm kanalının yepyeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nova Online'a yeni gelen güncelleme ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim, oyunun görsel anlamda bambaşka bir hale geldi. Yani bir telefon oyunu nasıl bu kadar iyi olabilir? Gerçekten o kadar iyi durumda. üç sıfır güncellemesi geldi, Battle for the Crown. Ee, güncelleme ile birlikte birçok değişiklik var. Öncelikle şuna bakalım. Sağ N P'ler sıfırlandı, ödüller verildi. Bununla ilgili zaten bunlar normal şeyler. Günlük girişler sıfırlandı. P K haritalarında artık tonlarda alınan killer sekiz V P kazandıracak. Yani tonda dururken durmadan asasların gelip de teklemesi. Çünkü biliyorsunuz ki Nova Online'da level'e atladıktan sonra level düşme olayı yok. O yüzden çok rahatlıkla kuleye ölmeyi göze alarak arkadaşlar Nova Tom yap-, şey Nova Tom diyorum. Spike Tom yapabiliyorlardı. O yüzden artık bu büyük ölçüde düşecektir. sekiz N P için bununla uğraşmazlar. Ee, onun dışında Cloudy Temple'da karşı yakın base'ine çıkma bug'ı düzeltildi. Chaos Zone'daki bug'lu alanlar kapatıldı. Dream Valley haritasında ufak görsel değişiklikler yapıldı. Tera Phoenix ve Aura sunucularında Bow Fragment yaratıkları aktif edildi. Artık Bow'da bahçe farmı yapılabilecek. Blacksmith Upgrade N P C'sinin yanında artık pazar kurulmayacak. Çünkü çok sıkıntı oluyordu orada. Tıklayamıyordunuz, yanlışlıkla pazar açılıyordu vesaire. Makro kısmındaki önlem-, önlemler benim aslında çok işime gelmedi. N P C'lerde satılan low class eşyalarıyla yani fabric basma sınırı yüze sabitlendi. Sürekli reloc atmamız gerekecek yüzde. Olsun, problem yok. Gerçi bu ara çok fazla yapmıyorum ama yine ara ara fırsat buldukça yapmaya özen gösteriyordum. E, Eternal Gate yaratıklarında H P ve defans anlamında değişiklikler yapılmış. Muhtemelen zorlaştırılmıştır çünkü çok kolaydı son zamanlarda. Yine asıl kısma geldik, görsel pencereye. Arkadaşlar görsel tamamen değişti. Oyunun arayüzü, işte iç görselleri vesaire. Yani bir telefonda ne kadar iyi olabilirse görsel o kadar iyi ki muhtemelen birçok P C oyunundan daha iyi bir görsele sahip şu anda. E, s-, ayrıca şu cam barlarının görünmesi de çok iyi olmuş. Çünkü bunlar gerçekten karşı ırkta dalacağın kişinin canını kontrol etmek. Hadi ben çok yapıyordum mesela. Özellikle çok sağlam değilseniz sürekli info alıyordunuz. Info almakla uğraşmak yerine karşının canını bu şekilde görebiliyorsunuz barlardan. Gayet güzel olmuş. Zaten genel görselin hepsi değişmiş. Siz de görüyorsunuz. Yine altta görseller olarak hepsini ayrıntılı belirtmiş. Şöyle tıklayınca bakabiliyor muyuz? İşte bütün içeriği, görseli, arayüzü, renk, renklendirmesi vesaire hepsi değişmiş. Açıkçası benim gayet hoşuma gitti. Şu şekilde skill partiler vesaire vesaire bayağı bir değişiklik var. Bunu kapatalım. Evet, krallık sistemi gelmiş. Kral olanlara özel eşyalar var. Kalıcı, şey pardon, özel kral kılıcı, yine onun dışında işte pelerini, kanadı vesaire, özel kral özel F X, F X'i demiş. Görsel şu şekilde alıyor kral itemlerini taktığınızda. Gayet ekstra güzel. Devam ettik. Şöyle yeni Auction House sistemi gelmiş. Auction House mı? Auction House sistemi gelmiş. Şimdi bunda diyor ki yirmi bir G B ve üzeri eşyalarını satabilmek için Auction House sistemi aktif edilmiştir. Buna ayrıntılı bir bakalım. Çünkü şeyi bilmiyorum. Yani Auction House'da uzaktan alım satım mı yapılıyordu, nasıl yapılıyordu çok açıkçası hakim değilim. Ama sanırım, hatta tıklayalım ya. Aa, hemen girmişken. Nasıl bir şeymiş?
Diyor ki Auction House oyuncuların haritayı terk etmeden eşyalarını alıp satabileceği bir sistemdir. Ha, buraya uzaktan pazar kurma sistemi gibi düşünebiliriz. Buraya koyuyorsunuz. Minimum yirmi bir G B coin alış işlemleri için maksimum beş yüz G B demiş. He, bu ekstra diamond alışverişlerde minimum yüz, maksimum beş yüz bin diamond. Elmasla da alışveriş yapabilecek. Coin eşyalarında yüzde on, elmaslarda ise yüzde beş vergi kesiliyormuş. Ha, burada vergi olayı biraz daha fazla ama gayet güzel. on x G B bir yanaşma mümkün değildir. Ekran tüm sunucularda kullanılabilir. Yani burada bunu biraz test ederiz. Nasıl bir şeymiş. Ama anladığım kadarıyla yüklü miktarda eşyalarımızı koymak istediğimizde yine A F K pazar şeklinde kurabiliyoruz. Açılan pencerede satışa sunulan tüm eşyaları görüntüleyebilirsiniz. Eşyaları kaldırmak için ise ya bunu ben şey gördüm. My Merchant kısmında acaba şey kurabiliyor muyuz? Almak için buy, ha, sell buy store var ya. Acaba buy pazar kurabiliyor muyuz? Burada çok emin değilim. Ama bayağı ayrıntılı. Yani bunu birlikte ilerleyen zamanda zaten keşfedeceğiz. Ama buraya elmas da koyulabiliyor olması gayet güzel. Yine pazarda ne kadar platinum var vesaire vesaire hepsini koyup da alım satım yapılabiliyormuş. Gayet avantajlı. Özellikle yüklü miktarda fiyat isteyen itemleri satmak istediğinizde gayet sizin için kolaylık sağlayacak. Evet, arayüz paneli değişmiş. Karakter info paneli. Aslında değişen bir şey yok. Sadece görsel anlamda bir değişiklik var. Ama göze daha hoş geliyor. Ben oyunda da girip baktım. Yani, e, arayüzü, görselleri vesaire daha böyle basic'ten çıkıp biraz daha böyle, e, kaliteli bir oyun havası katmış işin gerçeğini söylemek gerekirse. Yine yeni parti üye arama sistemi gelmiş. Partide artık bundan sonra aradığınız üyeleri seçebiliyorsunuz. Atıyorum ben buffer arıyorum şeklinde bir arama butonu partide, e, seçebiliyorsunuz. Sekte gayet avantajlı. Ona göre katılım sağlanabiliyor. Yine klan üyesi için başvuru alma ve, e, istek gönderme şekli de aynı şekilde ayrıntılı olarak koyulmuş. Yine memo sistemi gelmiş. Açıklama yapmak isteyenler klanın açıklama kısmında. E, yeni kill için notice sistemi gelmiş. Bunları görmek istemeyenler tabi ayarlardan kapatabiliyorlar ama görmek isteyenler kill aldığında gayet güzel bir sistem diyorum. E, chat sistemi ayrıntılı hale gelmiş. Notice kısmı gelmiş. Bunu görmek istediğinizde sadece notisleri göremiyorsunuz. Bazen çok fazla aktif oluyor oyun içinde, işte özellikle C Z arenasında. O yüzden böyle bir kısım gelmiş. Gayet önemli. E, chat sisteminde ayrıntılar gelmiş. Birçok ayrıntı var. Bunları tek tek anlatmaya gerek yok. Şu U I Expand Hake Wake neyse artık yani ayarları var. Bunlar şey işte bu skill barlarınızı vesaire nereye yerleştireceğiniz konusunda işte yer değişikliği yapabilirsiniz. Bu ayrıntılar, karakterin infoları vesaire değişiklik yapabilmeniz için gelmiş. Asıl önemli kısım C S V haritası geldi oyuna ekstra olarak, haritası yoktu. Şu an için artık C S V haritası mevcut. Gayet büyük bir harita. Neredeyse Chaos Zone kadar büyük bir harita var. Belki daha büyük. İçine girip bir test etmek lazım. Yani Delos içeriği var mı şu an? Yok ama muhtemelen o da zamanla gelecektir. Oyun sürekli çalışıyor aktif olarak. Benim çok hoşuma gidiyor bu şekilde çalışmaları. Umarım istekleri göz ardı etmeden bu şekilde gelişmeye devam ederler. Ama şu anki görsel inanın telefonda görüp görebileceğiniz en iyi görsel arenalardan bir tanesi. Bence gayet iyi. Hatta şöyle ufak bir oyun içine de bakalım birlikte. Onu da ben videoya ekleyeyim. Sonra kapanışımızı yapalım. Görmeyenler görmüş olsunlar.
Evet, genel bir inceleme yapmıştık. Şöyle bir de birlikte oyun içinden bir görsellere bakalım. Arayüzümüz yani zaten girişte güzeldi. Tekrar göstermeye gerek yok. Oyun içindeki görseller tamamen değişmiş. Yani bilmiyorum, benim açıkçası bir telefon üzerinden oynanacak bir oyun için görseli inanılmaz iyi durumda. Özellikle şu skill, e, skill diyorum. Cam barlarının ayrıntıları, oyun içindeki görsel renklendirmeler falan ekstra çok güzel olmuş. Ben açıkçası çok beğendim. Şöyle genel bir gözlem yapalım. Karakter infoya girdiğimizde aslında içerikte çok değişiklik yok. Burada ama değişiklik olan renklerde, işte questleri vesaire hepsi çok ayrıntılı bir şekilde gözüküyor. Göze daha güzel hitap ediyor. Yukarıda ayrıntılı skill, işte quest kısmında neler olduğunu görebiliyoruz. Bu da benim hoşuma gitti. Öncesinde ismi yazmıyordu. Tıklamamız gerekiyordu bilmeyenler için, yeni başlayanlar için. Burada hepsi ayrıntılı verilmiş. Günlük ödüller var. İşte online kalma süresiyle verilen ödüller var. Yine yeni account açanlara verilen ödüller var. Bu online ödüllere giremiyorum şu an. Herhalde online kalıp bir aktif etmek de lazım oluyor olabilir. Veya şu an bir ödül olmuyor da olabilir. Hani bilmiyorum. Zamanla göreceğiz zaten ayrıntılı bir şekilde. En önemli kısım bu Auction House gelmiş. Auction House'da artık gördüğünüz üzere yirmi bir G B üzeri itemleri satış için çok kullanışlı bir alan. Burada elmasla da item satabiliyorsunuz. Ee, bazı itemler var ki pazara konulmuyor. Bu da satıcılar için, alıcılar için büyük sıkıntı. Hep beklemeniz, birbirinizi denk getirmeniz gerekiyor. Şöyle bir almayı denedim ama, e, yedi yüz elmas istiyor karşılığında. Yani burada yüksek meblağlı itemler alım satım açıklamasında bizim için çok kullanışlı. Bizim şu an için öyle bir piyasamız yok ama elbet bir gün olacak. Elbet bir gün biz de yirmi bir G B'nin üzerinde itemleri satmak ve almak durumunda kalacağız. İnşallah diyelim. O gün geldiğinde elmas karşılığında bu itemleri alabilir ya da satabiliriz. Veya yüksek meblağlarla da alıp satabiliriz. Yine gördüğünüz gibi bakın arkadaş Elder Butring'i koymuş kırk bir G B'ye. Yani bu gayet kullanışlı. Umuyorum ki biz de bu piyasaya bir şekilde gireceğiz. Ee, uzaktan mı kullanılıyor, koyup bekliyor musun, başına kalman gerekiyor, çok hakim değilim. Ee, P M falan göremedim şu an bunun içeriğinde. Ama birlikte inşallah zamanla test edeceğiz. Karakterimizi koyduk slotumuza. Ee, şöyle hemen bir koymuşken de gene kısmını açalım. Gene bir değişiklik yok. Skill'lerde bir değişiklik yok. Değişen tek renk, e, olay renklendirmeler, görseller, işte grafik tasarımları vesaire. Bu da tabii oyuncu için önem verilmesi, güncellenmesi bir avantaj. Bu çünkü biliyorsunuz ki bunu gördüğünüzde bir sonrası da gelecek, devamı da gelecek. Bizi, e, oyunda eksik kalan veya görsel anlamda geride kaldığında hep bu takviye alınacağını bilmek büyük bir avantaj. Umarım böyle devam ederler, salmazlar. Biz de bu şekilde mutlu mesut oyunumuz geliştiğini göre göre oynamaya devam ederiz diyorum. Bir sonraki bölümümüze görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.